Bilim insanları, en azından bin dokuz yüz seksen sekizden beri dünyaya doğru bilinmeyen bir kaynaktan radyo dalgalarının gönderildiğini söylüyor. Bu olay, araştırmacılar için oldukça şaşırtıcı ve merak uyandırıcıdır. Araştırmacılar, kaynağının otuz beş yıldır, parlaklıkları önemli ölçüde değişen yirmi dakikalık düzenli enerji patlamaları gönderdiğini söylüyor. Emisyonlar, pulsarlardan ya da milisaniyeden birkaç saniyeye kadar süren hızlı radyo patlamalarından çıkan patlamalara benziyor. Pulsarlar, etraflarında hızla dönen ve bunu yaparken radyo patlamaları yayan nötron yıldızlarıdır. Bilim insanları bu sürecin ancak pulsarın manyetik alanı güçlüyse ve yeterince hızlı dönüyorsa işe yarayabileceğine inanıyor, aksi takdirde pulsarı dünyadan görmek için yeterli enerji olmayacaktır. Aynı zamanda yüksek derecede manyetize olmuş bir beyaz cüce ya da magnetar, yani inanılmaz derecede güçlü manyetik alanlara sahip ekstra bir nötron yıldızı türü de olabilir. Bilim insanları eski kayıtları inceleyerek sinyallerin en azından bin dokuz yüz seksen sekizden beri dünyada tespit edildiğini, ancak bu verileri toplayanlar tarafından fark edilmediğini buldular. Kaynak tespit edildikten sonra araştırmacılar radyo arşivlerini kontrol ettiler ve kaynağının en az otuz beş yıldır tekrar ettiğini buldular. McGill Üniversitesi'nde fizik profesörü olan ve çalışmada yer almayan Victoria McCaspy, gelecekte bu şekilde daha fazla keşif yapılabileceğini söyledi. Bu verilerde başka nelerin gizlendiğini ve birçok astronomik zaman ölçeğindeki gözlemlerin neleri ortaya çıkaracağını sadece zaman gösterecek diye yazdı.